Tapuda kat irtifakı yazıyorsa şu anlama geliyor. Bina tamamlanmış, hatta belki yıllar olmuş, eskimiş bile bina, oturum da var ama iskan alınmamış. Ve tapu iskan alınmadığı için hukuki olarak hala inşaat aşamasında görünüyor. Peki bu neden önemli? Çünkü birincisi özellikle son yıllarda yapılan daha yeni binalarda daha çok karşımıza çıkıyor. Elektrik, su, doğalgaz abonelikleriniz şantiye üzerinde kalabiliyor. Ve bu da faturalarınızın daha yüksek gelmesi anlamına geliyor. Bu önemli bir sorun. İkincisi de ileride bu evi satmak istediğinizde ya da işte şu an satın almaya çalıştığınızda kredi kullanmak istediğinizde krediyle ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Aslında çoğunlukla kat irtifakı tapularında kredi onaylanır. Ancak eksper raporunda projeye uyumlu olmayan özellikler belirlenir. Eksper bunları rapor eder ve bu özelliklere göre bankanın görüşü değişebilir. Kısacası kat irtifakı tapulu ev alınır mı? Kesinlikle alınır. Ama ileride sıkıntı yaşamamak için kat irtifakı tapulu ev alırken ekstra bir araştırma gerekir. Almak istediğiniz evi ya da şu an hali hazırda kat irtifaklı bir evdeyseniz satmak istediğinizde karşınıza neler çıkacak bunları öğrenmek için tapunuzla birlikte belediyeye gidip bir sorgulamakta fayda var. Neden iskan alınamamış, neden kat mülkiyetine geçilememiş, binada ne gibi sorunlar var, yani neler uygun değil, bunları bir irdelemek lazım. İnceledikten sonra almak ya da satmak lazım. Ev satmayı ya da almayı düşünen tanıdıklarınıza da bu videoyu göndermeyi unutmayın.